Evet arkadaşlar, bugün size orkideler hakkında bilgiler vereceğim. Daha önceki videomdan da hatırladığınız üzere Bay Dost, Bay Dost'u buraya koydum ve Bay Dost'tan size e, bilgiler vereceğim. Orkideler suyu sevmez diye bilinir ama bu yanlıştır. Orkideler e, orkidelere su ver, vereceğiniz zaman şey yapmanız lazım. İlk önce köküne bakmanız lazım. Mesela kökü böyle yeşil ise su vermemeniz lazım. Ama böyle kıpgri, böyle e, soluk bir renkte ise e, su vermeniz lazımdır. Orkide bakımı ile bir şey de muz suyu verebilirsiniz. Muz suyu buna çok sağlıklı geliyordur. Yani muz suyu, muz suyu nasıl yapılıyor? Çok basittir yapılması. Muz suyunu yapmak için ilk önce muzu yiyecekseniz kabuğunu atmayın. Kabuğunu bir çaydanlığın içine koyun. Ee, ya da böyle bir kabın içine koyun. İçine su dökün. Ve bir gün bekleyin. Bir gün geçtikten sonra onun suyunu orkidelere dökün. Diğer çiçeklerinize de verebilirsiniz ama diğer çiçeklere kurutup vermeniz daha iyi olur. Orkideler böyle salapgiller ve familyasındandır. Ve açtığında e, çok güzel görüntüsüyle insanı alıkoyar. Gördüğünüz gibi kendisi de çok güzeldir. Yaprakları da böyledir. Eğer yaprakları böyle e, ortadan ki birazcık kesilmiş ve sapsarı ise o yaprağı koparmanız lazım. Yoksa e, diğer yapraklarda e, ihtimale karşı sararmaya başlıyor. Ve bu onu sağlıksız kılıyor. Evet arkadaşlar, bugün size orkide hakkında bilgi verdim. Ee, bir sonraki videomda daha veri, veririm. Hadi bay bay.